Loke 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 halimi loke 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 loke. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yeni güncellemeyi inceliyorum. Yanımda ben varım. Evet. Hızlıca gidelim. Şöyle arabalara böyle şeyler gelmiş. Bir dakika da bu niye böyle değil? Aa, bu burası yanıyor. Neyse. Ne diyor ya İngilizce? Çocuklar beni görmesin yoksa abi abi. Hızlıca gireceğim. Bizi görmesin. Evet arkadaşlar. Hızlıca basıp kaçacağım. Böyle şey gelmiş. Ha kaçıyor. Ha şu hangisine? Şunu bu. Bak, bakın yerler kapanmış. Lazerli içinden geçemiyoruz ama. İlk olarak sıfırdan başlayalım. Bak bunu. Basıyorum basıyorum. Bunu mu? Bakın bir tane burada var. Hoppa. Ne iki ne var oldu iki. yirmi tane buldu. Arkadaşlar bunun içinden geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Geçebiliyoruz. Sanki savaş olmuş. Olmuş. Bakın bir tane de burada var. Orada var. Tamam. Şunu da alalım hızlıca. Şurada da var. Bunun ısılar var mıydı? Vardı. Okulun içinde. Okulun içini kapatmamışlar. Okulun içinden geçmişler biliyorum. Ama niye lazer koymuş ki? mister Brookhaven yani Volpan oyunu yapan kişi. Şimdi bakın orada da var. Ama bakın burada da varmış.
Oo, çok hızlı buluyoruz. Ay şurayı logo zannettim logo. Aa, bakın orada da var. Her yerdekini görüyorum. Arkadaşlar videoyu izleyerek siz de benim gibi bulabilirsiniz. Hem de yirmi tane. Bakın burada da var. <coughs> Bir on tane daha bulmamız lazım. Buradan geçebiliyor muyuz? Lazerlerin hepsi aynı. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Aa bakın burayı kapatmamışlar burayı. Sütlü brokoli, brokoli, geveze, çok ve sevimli brokoli. Acaba hangisi gelecek? Hepsi mi gelecek? Çok merak ettim. Hiç denemedim, yapmadım bile, kendim buluyorum. Ha, bakın bak orada da var, burada da var. Hı. Ha, bakın orada hastanenin orada daha da aldık. Buranın içinde yok. Varmış bakın burada. Kız beni takip ediyor. Arkadaşlar kız bizi bir saattir takip ediyor. Bakın orada da var. Bakın burada da var. Burada var. Burada var. Bakın burada da var. Üst katta yok. Aa son bir tane kaldı. Onu da zor yere saklamıyor. Aa buldum. Diyecektim. Aa bakın hatta. Buldum buldum. Son bir tanesi kaldı. Yuhu. Deney. Oo! Çok güzel. Ama niye ya hmm. Uçacak ya.
Gel gidelim. Neyse ben gidiyorum. Arkadaşlar adımı bakarak yazabilirsiniz de. Bu ha ilk olarak birinci arabamız Roblox logosu yapmıyor. Neyse bunu bir yere koyak böyle. Saklayak. Hı, bir tanesini bulduk. Bu dursun. Kilitleyek bir de. Bakın buraları da toplayacağım. Maviye kadar toplarım. Hı, bu sefer istediğimizi yapacağız. Hı, bir tane. Tamam, bir tanesi nerede? Bir tanesi. Yok ki. Ha, bu da küçük. Bir. Küçük. E, tamam ben hepsini bulurum ki. Minnacık. Burada doluşmuş. Hı, bakın burada da var. Çok hızlı buluyor. Son bir tane kaldı da o nerede? Nerede gördünüz mü? Hı, bakın burada gözümün önünde. Ye bunu da aldım. Bunu da şey yapalım. Ben videoda hepsini o şey miydi? Arabamda ya seviyorum ki dalamatya. Ay kız beni. Allah oyun kastı. Arabamda ya seviyorum ki dalamatya. Şimdi öbüründen bırak. Oradaki arabamız gitmiş mi? Herhalde gitti. Hızlıca bakak. Bu bir brokoli mi? Evet gitmiş. O Bismillah diyor. Birisi Allah Ekber. Burası doluşmuş. Bunda. Bu biraz da. Bu da ortancası. Ya bakın burada. Ne oluyor lan burada, savaş oluyor. Brokoli, brokoli, döneyine, küçük ve sevimli koli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgürce, sütlüce, özgür.
Bak burada bir. Her yerde böyle gezen kişiler var. Zengin abi. Zengin haven yapayım mı ben? Çok güzel olur. Ya. Çocuklar buldunuz mu bana söyleyin. Video çok uzun olacak. Mecburen bulmamız gerek. O yüzden şey olması gerek. Bakın burada da var. Hı. Burada da vardı. Nerede? Bak burada. Başka nerede var? Nerede ya? Burada da var. Dükkanlarda saklıyorlar. Yok, burada yok. Akşam oldu. Sanki Minecraft sabah yapacağız hızlıca. Tatil bölümü. on iki. Son üç tane var. Onları da bulabilsem. Gördünüz mü? Birisi istek attı da. Boş verin. Bakın burada. En son iki. Burada bir yerde olması gerek. Nerede? Kız beni niye takip ediyor? Neyse. Bakın burada. Son bir tane kaldı da bir tane bulacağız. Biz yeşili buluyoruz da. Son bir tane var. Onu da artık bulsam. Yok. Arkadaşlar gördünüz mü? Aslında balonlar, işte balonları ben şey zannediyorum, top. Ya bir tane kaldı onun. Nereden buldum?
Acaba bu gizli yerde mi bak? Niye açılmıyor? Açılmış. Şeylenmedi. Neredesin? Sana layık kuşlar benden önce tutsak yüreğim. Duyuyorsun sen de ince ince yangın yeri her. Buralar sayende yok şayet gel bir sarayım aşkın olayım. Burada bir yerde gördüm herhalde de yok. Buraya da bakak. Orada da yok. Merkezde falan oluyor bazıları da. Bir tane kalmış onu da bu. Arkadaşlar gördünüz mü yorumlarda ya? Kesin o. Ya ben saksıyı şey ben çocuğun kafasını top zannettim. Çok seviyorum annemi. Karışmıyorum. Ay, ay, ay. Güldüm yüzünü. Ya nerede? Bir tane kalmış. Onu da çok basit yere saklasanız ya. Ha, bakın burada. Bunu da aldım. Yuhu, aldım, bunu da aldım. Son iki tane kaldı. Bir sürü arabam var. En çok sevdiğiniz araba. Birincisi bu. Hızlıca göstereyim. İnebilsem. Bakın şimdi. Allah. Arabam Dacia. Seviyorum ki Dalamaça. <coughs> Göremedim kimseden fayda. Hele loy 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 kibar yarim oy. Hele loy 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 kibar yarim esmerim oy. Tattım ölümü. Dokun bir kere daha. Dökülsün tam günah. Müslüm ölümü.
Yeniden yenilmemeliyim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Uçuyor. Yağmur yağıyor.